Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Badang var. Piklerimiz gayet güzel oldu. Karşı takımı eritebilecek bir savaşçı lazımdı. Veya bozabilecek bir savaşçı. Ama ben Badang tercih ettim. Her ikisini de yapabilmek için. Şöyle ses ayarlarımızı yapalım. Kulaklığımız da iyi durumda. Bir adet ayakkabı, canavar avcısı. Güzel bir build kasacağız arkadaşlar. Rakibi eriteceğiz. Badang'ı seviyorum. Doğru oynandığında gerçekten bir makine kendisi. Yanına da böyle alan kitle kontrol, ne derler? Alan kitle kontrolüne sahip bir tank dersek daha uygun olur. Öyle olduğu zaman güzel kombolar, kombinasyonlar çıkabiliyor. Adamın ismi Best Warrior Freya. Ben diyor OTP'yim diyor. Dikkat edin bana diyor. Bizim Grock'un peşine düştülerdi ama bıraktılar, okey. Arkadaşlar Freya biliyorsunuz güçlü, birebir trade'leri çoğunlukla kazanabilen bir savaşçı. Ona karşı alınabilecek piklerden Esmeralda olabilir. Yani Yuzong olabilir, Dyrroth olabilir. Çıtır hasarlar bırakabileceğiniz. Çünkü aktif bir şekilde kafa kafaya trade'e girdiğiniz zaman sürekli vurduğu için sınırsız ikinci skill sayesinde kazanıyor. Gerek yok. Önden alacak. Kardeşim gelirsen parçaladık bunu. Dur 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 dur. Rahat ol. Rahat ol. Çok güzel. Şerefsize bak ya. Elimi bastı kavurdu bizi. Bu arada arkadaşlar tam şöyle videonun başındayken ekranı da büyütmüşseniz küçültüp bir saniyenizi ayırıp şöyle bir videoya beğeni atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. 20.000 aboneye çok az kaldı. Onu da bir hatırlatayım dedim. Konuşamıyorum bugün ama olsun, çözeceğiz. Benim de günün ilk maçı. Bazen böyle biliyorsunuz huyumdur. Günün ilk maçlarını bilerek video kaydını alıyorum. Attığım failleri de görün, yaptığım iyi şeyleri de görün diye. Ortaya karışık bir tablo çıkıyor. Düşman kayıp. Dikkat edin. Oğlum niye bunlar 5 kişi lan böyle? Yani oynanır ama oynamakla karlı çıkmak arasında dağlar kadar fark var. Ben hiç karlı çıkacağımızı düşünmüyorum buradan. Clint falan da var. Tabii bir gözüm orada ama. Neyse canım, Bruno bedavadan farmladı orada. Kuleyi de açar herhalde. Red'i alıyor mu? Aldı mı? Bilgimiz yok. Almış. Freya bacı nerede? O da burada. Tamam.
Demek Best Warrior Freya he? Göstereceğim ben sana Best Warrior'u birazdan. Ömürlük bir CC attım mı ona hiçbir şey yapamaz. Yeter ki şu canavar avcısı falan bitsin. Bir tane Atlantis çekeriz peşine. Üçüncü item ya yedidiniz ya Wizard delme kardeşim. Ondan sonra Badang'ın bir tadına baksın. Sonra şey yazar ismine. Best Warrior Badang. Hadi bakayım. Badang'ı seviyorum ya. Her maça gitmiyor. Tek başına maçta taşımıyor ama. Oynaması zevkli Hero'yu ya. Ben mesela bazen suikastçı oynuyorum ormanda. Karşıya o tipi badang oyuncuları şuraya kaçacak. Çok güzel. Karşıya o tipi badang oyuncuları geliyor mesela. Yani bir pusuyorlar çalıya. Akıl sır ermez yani. Şeytana papucunu ters giydirir herifler. O yüzden seviyorum Badang'ı. Hiç gelmeyeyim oraya, kuleye vurayım. Rakip takımın büyük bir hatası var. Kuleleri çok fazla salıyorlar. Üstü açtık mesela. Alttan da bir yarı can attım kuleye. 5. dakikada zaten baretler kalkacak. Öyle de bir şeyler olacak. Sana ilacını vereceğim kardeşim de şu an değil. Şu an değil. Geliyorum. Bizim takım da geldi. Cukkalarız bunları. Çok güzel. Bu indi aşağı. Onu da kesebilir miyiz? Freya'dan birazcık tırsıyorum ama. Freya'ya dur dur. Çikilop da gelebilir. Hey, kurt adam geldi. Kral. Güzel CC'ledim onu da. Bay bay. Sen de kaybol. Gelme gelme. Nice. Oğlum ne oynadım lan orayı? Sanırım içimde OTP bir badang yatıyormuş. Üste gideceğim. Tutarsın herhalde midi de. Birinci skill, ikinci skill kombinasyon. Vay arkadaş ya. Mavisine çökecekler bu çocuğun. Koşacağım oraya ama. Yetişebilir miyim?
Vallahi W yetmedi. Range yetseydi vurdum kafalarına. Ya da Nolan falan burada olsaydı iyi olacaktı. Neyse, farmım iyi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Oğlum sen geri çık oradan. Sen geri çıkman lazım. Çökecekler o çocuğun kafasına yoksa. Şimdi arkadaşlar yani öndeyiz falan filan. Rakip takım da iyi oynuyor. Şöyle yapacağız. Pusacağız. Uzayan oyunda. Olabildiğince solo kill deneyeceğiz. Çok iyi. Oğlum vurun lan, nice. Nolan. Neden kardeşim, neden? TF bırakıp niye çıkıyorsun sürekli? Yani bunu yapsa yetecek bana. Geliyorum oraya ama. Neyse, bizimki aldım abi. O da bir şey. Tamam, sende fiske yok, senden oyun çıkmayacak gibi ben şöyle üstü bir splitleyeyim. Alabilirlerse alsınlar oradan kill. Ama benim burayı almam lazım artık. Ama ölmeyin paşam ya. Vallahi yeter lan. Clint'in fiskesi yok. Geldiğinde bir tur daha kesilebilir aslında. Güzel ultiledin de bro. Lan öl işte lan, öl işte lan. Ya! Gel buraya gel. Ben senden uğraşacağım oğlum. Ben senden uğraşacağım. Bak ben sana söyleyeyim. Dedim ama uğraşırım.
Zırh delmede bittiğinde bak ben buraya pusayım. Bu çocuğa çikilop mipilop gelirse veya Clint onu geleni cukkalarız veya kurt adam da gelebilir. Bilemiyoruz. Çünkü tek kalan bir ADC'yi her zaman birileri kesmek ister. Ben de hep böyle pusarım onların arkasına. Kill çıkarırım. Tamam, Çikilop'u gördük. Güzel bir kafan gelirse. Ulan Grok. Çikilop'la Clint'e kafa atmak varken Mino'ya attı ya. Hoş olmadı o. Tam ölmedi, güzel. Vallahi tam 4 stack'te kaldım. Yetişir mi yetişmez. Ağlar mıyım ağlamam. Bir daha bağlamam sizi. Yattın aşağı kardeş. Best Warrior Freya ha? Şimdi zırh delme de bitti. Bir yediniz cukkalayacağız arkadaşlar. Ya bu kastığım build hem fight'ta etkili olacak hem solo kill'lerde etkili olacak. 7 denizi tamamen solo kill atmak için alıyorum. Çünkü onun bekleme süresinden sonra verdiği pasif, sonraki vuruşu güçlendirmesi sadece solo kill'lerde işe yarar. Öyle fight'larda daha çok canavar avcısını falan kullanacağız. Onun pasifi bize yarıyor. Bak önüme geldi bunlar biliyorsunuz. Beni Mino bozar diye bir çık. Ya birader öleceksin işte daha. Al. Neyse ben gidiyorum altı iteceğim. Kötü oynadım orayı da işte. Hırsımızı Çiklop'tan çıkardık. Çalı avantajı kullandı eleman. Göremedim o yüzden. Bir de tersime fiske attı mı? Bedavadan tilt. Vur vur. Ne Freya dinlerim. Ne Bruno dinlerim. Ne Clint dinlerim. Adamı biçerim biçerim. Adamı biçerim. Güzel. Kaç. Tamam ben oynarım buraya da. Siz gidin orada.
Vallahi o tipi olsam bu kadar oynamam ha. Koşar adım gidiyorum. Akdeniz'imi bile bıraktım yani şu Lord için. En sevdiğim şey. Çok iyi. 7 denizciğim de bitmiş. Ne alsak acaba şimdi? Yani bir ölümsüzlük çok iyi olabilir de. Kafam bir Midas'a da gitmiyor değil yani. Midas adamdır ya. Lord'u hediye etmeyelim. Freya'da Lord'u eritecek sıfat var. Ben burada solo kill deneyeceğim. Biri gelip şöyle şuraya kadar açılırsa lane itmek için ağzına vuracağım. Şimdi şu çalı tehlikeli. Üst kuleye abanan bir minyon ordusu varken gelirler mi? 3 kişi geldiler. Bakalım. Gelen minyonu yine iteceğim ki hazır edeceğim burayı. Güzel. Buradan kule açılacak. Eleman iyi girmiş de kimse yetişemedi oraya. Okey. Fiske attı lan. Vallahi fiske attı. Süper. Oğlum nasıl öldü lan hepsi? İnşallah gelir fokuslarsın sen bu Zavira da. Kafana bir low kick. Low kick anasını satayım. Kafaya atılmıyor. Bacağa atıyor. High kick o. Nice. Son anda killimizi de aldık. 11 kill. 15. yıldızımızı da solo tamamlıyoruz arkadaşlar. Maç benim gerçekten hoşuma gitti. MVP'yi de almışım. 11-1-3 oynamışım. Yani güzeldi. Hasarımıza bakalım. %24 hasar. 15 dakika desek maç süresine çok iyi arkadaşlar. Bu build'imizde gördüğünüz gibi harika vuruyor. Ve Best Warrior Freya artık ismini Best Warrior Badang yazabilir. <laughs> Güzeldi. Umarım zevk almışsınızdır arkadaşlar. Buna bir maç daha ekleyeceğim. Bir sonraki maçta görüşürüz.
Tekrardan selam arkadaşlar. İkinci maç mid oynuyorum ve Kagura tercih ettim. Biliyorsunuz kendisinin çok nadir videosunu çekiyoruz ve kalmışken oynayayım dedim. Piklerimiz güzel. Karşı takım da çok güzel pik attı. Beni birazcık tribe sokacak iki tane pik var karşıda. O da Faramis'le Nana. Faramis'in ultisi biliyorsunuz fight kazandırma konusunda çok etkili. Bir de dezavantajı var. 70 saniye bekleme süresi var. O birazcık beni rahatlatıyor. Onun dışında bir de Nana'nın yere attığı Molina ben dahil herkesi bozacak. Onun dışında bir sıkıntı yok. Hallederiz gibi duruyor. Teleportlu bir maymun var karşıda. Bakalım. Genelde bu tarzdaki insanlar sapık gibi oynuyor. Devamlı böyle sağa sola ışınlanıp bir şeyler açıyorlar. Kuleleri açıyorlar, splitler atıyorlar falan filan. Evet, minyon kaybetmeyeceğiz. Ucu ucuna yetişmişim minyona. Saf mı bastın lan? Vallahi saf bastı. Güzel, fiskesini aldım onun. Fara F. Anam oyun nasıl droplandı? Bak bak bak. Bak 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 bak. Üstte az canlı bir Moskova var ama. Çok güzel. Süper. İyi de hoşladı mızrağı. Bence bir tur daha düşürülebilir Moskov. Niye düşürmeyelim ki? Yani neden olmasın bro? Bağla bakayım bunu. Bunu bağla bağla bağla. Çok güzel. Hem farm alıp hem aşağı koşmam lazım. Çok iyi. Mavisi de var ama çökmeyiz herhalde oraya.
Bak adamım Joe. Geliyorum. Geliyorum. Hay Allah seni ne yapmasın ya. <laughs> Nasıl doşladın lan beni? Tırtıla bak sen. Uçtu şerefsiz. Neyse bir şey yok, iyiyiz. Geliyorum. Ultisi de kullanıldı. Yoldayım ki. Yoldayım ki. Nice. Gökten düştü sanki. Şunun duvar olayı birazcık kanser ama. Sıkıntı yok. Gelem. Tamam, kesti bizimkiler onu ya. Sen var ya sen hiç hoş şeyler yapmıyorsun sen. Ben sana o kadar söyleyeyim. Ben bu canlı oyun yaparım. O maymunu da kesebilirim bence. Turtle'a gideceğimizi sansınlar. Ben de pusayım buraya. Bay bay. Rahat rahat iter artık bizim çocuk orayı. Oğlum Kerry'i öyle bir destekledik ki. Adam bayağı rahat oynadı orada. Acaba diyorum kimse yok buralarda. Bunlar üste pusmaya falan mı gitti? Aynen bak üste gitmiş, daha yeni geliyor oradan reis. Hay seni ben ana ya. Of çok kansersin ya. Faramis üste doğru gidiyor. Şu mankıyı tutalım.
Yuzong'umuz biraz düşmüş. 0-2 oynuyor. Onu da bir gidip şöyle bir desteklesek, arkadan tekmeyi vursak açılır gibi ama yine de tek derdim Nana oldu şu anda benim. Kanka o objelere falan oynuyor. Sen nereye gidiyorsun? Burayı keselim bak. Mide de yakın oynamam lazım. Bizimkiler mide tutar herhalde de. Nice. Ultiye gerek yoktu be oğlum. Ona da vurdum şemsiyeyi. Kardeşim oyna maymuna. Kıstır onu, kıstır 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 kıstır. Ya. Öleceksin işte daha. Nana nerede acaba? Her yere atıyorum şemsiyeleri de. Hiç çıkmadı meydana. Vallahi kanka güzel hasar bıraktım da. Ölmemeye niyetli herifler. Oo! Kötü oynadık ya. Girmemek lazımdı oraya hiç. Aslında girilebilirdi. Risk alınabilir bir durum vardı da işte Moskov'un çıkacağını düşünemedik.
Our turret has been destroyed.
Ultisi yoksa yok gözüküyor ama.
Kanka niyetim birazcık mide vurmak. Güzel oldu bu. Saldır kanka, geliyorum. Ulti ne kadar kalmış? 7 saniye, tamam. Buraya Moskov gelir. Başka kimse gelmez. Üstte maymunu varsa, midde Faramis varsa. Gelirse Moskov gelir. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Ama gelir de dash atarsa, yani kaçış skillini kullanırsa haklarım onu. Bakalım, bekliyoruz. Bunlar da olur ama bunlar birazcık işin yaralı kısmı. Birinde pasif var, birinde ulti var. Selamın aleyküm. Bayağı gerildi. Bayağı gerildi. Alev atışı malev atışı tokat manyağı yapmaya çalıştı beni.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Killing spree. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Normalde parlayan asa pek almam ama canım denemek istiyor sadece. Üf, ne koydum kafasına be.
Mega kill. Double kill. Your team destroyed a turret.
Nice, bitti maç. Vallahi iyiydi ya. Bayağıdır Kagura oynamıyordum ben de. İyi oldu bir yandan. Ya zaten mid pek oynamıyorum biliyorsunuz. Oynarsam midde Gusion falan oynuyorum suikastçı olduğu için. Ama hazır mid kalmışken nadir oynadığım hero'lardan bir Kagura patlatayım dedim. Gayet de güzel oldu.
Hemen bir bakacağım tabloya. 7-2-6 oynamışız. 10 numara 5 yıldız. Hasar'a da bakalım. Tahminimce %18. Oo, bayağı vurmuşum lan. <laughs> Ulan çok vurdum derim, az vururum. Az vurmuşum diye düşündüm, çok vurmuşum. Gayet güzel. Herkesin eline koluna sağlık. Güzeldi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Umarım zevk almışsınızdır. Buraya kadar geldiyseniz videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.